Fikri Bey, konuşacağım dediniz, bir şey demediniz.
Geldiğinizden beri ağzınızı bıçak açmadı. Siz hasta falan mısınız? Ben bir hemen ıhlamur kaynatayım size. Ha?
Aman kızım, bunun ıhlamurluk hali mi kalmış? Fikri, hu, duyuyor musun beni? Duyuyor musun? Ölmeden önce evlendiğinizi görmek istiyorum. Eneklerinin başına ana lazım, ana.
A- Allah göstermesin, ne biçim konuşuyorsunuz Aysel anneciğim? Allah gecinden versin.
Verdi vereceği kadar. Benim tek yön otobüs biletim kesildi. Ben otobüsün kalkmasını bekliyorum. Öleceğim ben, öleceğim.
Anne.
Ne anne? Ha? Ölmeden nikahınızı göreceğim, anladın mı?
Aysel anne, siz hasta... Fikri Bey? Ay, niye? Siz biliyor muydunuz? Ay, ay bir şey söylesenize, yemin ediyorum yürüyemeyecek şimdi.
Ay, Şeyma, herkes bir gün ölecek. Hastayım, öleceğim işte. Siz nikahı ne zaman basıyorsunuz onu söyleyin bana.
Hiçbir zaman.
Ne?
Hayır. Şeyma Hanımcığım ben çok düşündüm. Ama biz evlenemeyiz. Çünkü bizim aramıza ölüm girdi. Ben size ne zaman baksam Şükran'ı görüyorum. O yüzden size bakamıyorum. Yapamayacağım, kusura bakmayın. Anne hadi kalk evimize gidelim.
Ay, Allah'a ısmarladık.